Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bu görmüş olduğunuz babet patik örülümünü anlatacağız arkadaşlar. Anlatacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu babetler bu şekilde tabanların üstüne işleniyor arkadaşlar. İçi keçe, dışları suni deri şeklinde oluyor arkadaşlar. Bu şekilde delikleri var ve bu deliklere e, tığlamalar yapılıyor. Tığlamalar yardımıyla arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi bu şekilde tığlamalar yapılıyor. Bu tığlamalar yardımıyla da patiğimizi oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çok sevilen bir model. Bunu göstermek istedim öncelikle size. Annelerimizin tercih ettiği babetlerden bir tanesi bu. Çok sevdikleri, renk olarak da uyumlu gördükleri güzel bir babet arkadaşlar. Bu babetin yapımını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ben e, otuz yedi numara tabana işleyeceğim arkadaşlar. Tabanım otuz yedi. İplerim Naka Pırlanta arkadaşlar. Naka Pırlanta'nın renk e, numarası altmış yediye kırk iki. Krem, iki renge işliyoruz. Krem olan rengim de Naka Pırlanta'nın altmış yediye otuz arkadaşlar. Ve bu şekilde üç numara tığ kullandım arkadaşlar. Dilerseniz patiğimizin yapımına geçelim. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım arkadaşlar. Öncelikle bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi her tabanda, her modelde başlama yerlerimiz fark eder arkadaşlar. Bu modelde başlama yerimiz topuktaki tepe noktamız arkadaşlar. Bazı tabanda, bazı modellerimizde burun kısmından başlıyoruz. Şu kısımlardan başlıyoruz. Bazı modellerimizde topukların yan kısmından başlıyoruz arkadaşlar. Bu modelimizde ise şurada gördüğünüz gibi bu modelimizde topuk kısmından başlıyoruz arkadaşlar. Ve her numaraya göre farklı tığlamalar var arkadaşlar. Kiminde daha az, kiminde daha çok tığlamalar. Şimdi onları göstereceğim. Bu otuz yedi numara babet için tığlamayı göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu model için topuk kısmından başlıyoruz. Dış kısmı bize bakacak arkadaşlar. İç kısmı ise yere bakacak arkadaşlar. Bu şekilde bir tane zincir çektik. Şu noktaya arkadaşlar dört tane dolduruyoruz.
Bir tanesini yaptık arkadaşlar. Aynı zamanda şu ipimizi de içinden yürütüyoruz arkadaşlar. Gene aynı deliğin içerisine ikinciyi battık. Yine aynı deliğin içerisine arkadaşlar üçüncüyü battık. Ve yine aynı deliğin içerisine dördüncüyü battık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın bu şekilde dört tane battık. Ve yan tarafa geçeceğiz şimdi. Yan tarafa da hiçbir ne tığımıza dolayacağız arkadaşlar. Direkt geçeceğiz. Tığımıza dolamadan direkt geçeceğiz. Bu şekilde. Tığlamalarınızı ne gevşek ne sıkı tutun arkadaşlar. Aynı deliğin içerisine iki, üç ve dört tane batırıyoruz arkadaşlar. Evet, tepe noktasıyla birlikte bir, iki yere dört kere batmış olduk arkadaşlar ve üçüncü deliğimize geçiyoruz. Hiçbir şekilde tığımıza dolamadan yine üçüncü deliğe geçtik. bir, iki, üç ve dört. Aynı deliğin içerisine dört kere battık. Tepe noktasını saymazsak arkadaşlar iki bu tarafta, bakın şöyle göstereyim. Tepe noktasını saymazsak iki burada dört, dört kere batacağız. iki de şu deliklerde dört kere batacağız arkadaşlar. Yani toplamda beş deliğimize dört kere batmış olacağız. Daha sonra diğer deliklerimize üç ve iki şeklinde batacağız arkadaşlar. Ta ki burun kısmına gelene kadar. Şimdi şu kısma, yandaki kısma üç batacağız arkadaşlar. bir, iki ve üç. Hemen yandakine yine üç batıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. Bakın dört, dört, dört battık. üç, üç, üç battık. Ve şurada iki batmışız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane iki batmışız. Şimdi biz kaç tane üç yapacağız? Şu tepe noktamız, buraya iki tane dört battık. Şu tepe noktamız, buraya iki tane dört battık. bir, iki, üç tane yapacakmışız arkadaşlar. Kaç tane olmuş bizimkisi? iki tane olmuş. Bir tane daha yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki tane deliğimize dört batmıştık. Ben bir tanesini daha üç doldurdum arkadaşlar. Toplamda bir, iki, üç tanesine üç battık. Şimdi yandakine iki batıyoruz arkadaşlar. Yandaki deliğimize bir ve iki batıyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane oldu. Ve hemen yandakine üç. bir, iki, bir, üç şeklinde gidiyoruz. iki, üç battık. Hemen yandakine arkadaşlar iki batıyoruz. bir, iki ve onun yanındakine üç batacağız arkadaşlar. Bu şekilde dört tane ikimiz olacak arkadaşlar. Oraya kadar isterseniz örelim. Evet arkadaşlar, dört tane ikimizi battık. Bakın bir, iki, üç, dört tane ikiyi battık arkadaşlar. Aralara da üçleri battık. Şimdi bu deliklere üçer batıp gideceğiz arkadaşlar. Ta ki nereye kadar? Burun kısmı dahil olmak üzere bir, iki, üç, dört delik, dördüncü deliğe kadar arkadaşlar. Burun kısmı da dahil olmak üzere bir, iki, üç, dördüncü deliğe kadar, yani şuraya, şuraya kadar, yani şuraya kadar üç batacağız arkadaşlar. Buraya gelince tekrar görüşürüz. Evet, bir, iki, üç, dört. Dördüncü deliğe kadar arkadaşlar üç battık. Bu sıralara üç battık arkadaşlar. ikiden sonra hep üç batarak geldik. Şimdi artık şu bir, iki, üç tepe noktamız şurası arkadaşlar. Şu üç deliğe dört tane batacağız arkadaşlar.
Bakın tepe noktamıza gelene kadar dört battık arkadaşlar. Zaten fazla battıklarımız belli oluyor bakın. bir, iki, üç. üç tane deliğe dört battık. Diğerlerine üçer battık arkadaşlar. Bakın şu arkadan daha net anlaşılıyor. Gördüğünüz gibi üç battıklarımız biraz daha cılız. dört battıklarımız biraz daha tok arkadaşlar. Şimdi tepe noktamızda tepe noktamız arkadaşlar burada beş basıyor, batıyoruz. Topuk kısmında dört batmıştık. Tepe noktalarımız topuk kısmı ve burun kısmındaki bu kısım arkadaşlar tepe noktalarımız. Buraya dört battık. Buraya da beş batıyoruz arkadaşlar. Buraya beş battıktan sonra arkadaşlar, buraya beşi battıktan sonra geri kalan, kalan bütün delikleri burada uyguladığımız sistemle dolduruyoruz arkadaşlar. Burada uyguladığımız delik sayılarının aynısını buraya uyguluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yapıp şuraya kadar gelelim arkadaşlar. Tepe noktasına beş batıyoruz. Ben topuktaki tepe, tepe noktasına gelene kadar tamamladım arkadaşlar. Buradaki uyguladığımız bütün sayıların hepsini arkadaşlar burada da uyguladık. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi birleştireceğiz. Şu kısımdan arkadaşlar, şu kısmın hemen yanındaki şu. Bakın bu kısımdan gözüküyor mu bilmiyorum. Evet. bir, bir, iki, üçüncü deliğin yanındaki. Şu sıralarda değil arkadaşlar. Şu sıraya batıyoruz ve kaydırma yöntemiyle bağlıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Evet arkadaşlar, taban tığlamamız bu şekilde. Gördüğünüz gibi taban tığlamamız bununla aynı sayılarda olmalı arkadaşlar. Diğer tekiyle aynı sayılarda olmalı. Bu otuz yedi numara taban tığlama içinde arkadaşlar.